Tuvaletteyiz, en değerli vakitlerimiz. Peki ya deprem? Nasıl cevaplar gelecek? Haydi başlayalım. Tuvaletteyken deprem olsa yarım mı bırakırdın, devam mı ederdin?
Zaten o hızda çıkamayacağım için devam ederdim.
Tuvaletteyken deprem olsa yarım mı bırakırdınız, devam mı ederdiniz?
O anki halime bağlı. <laughs> Ya devam ederdim herhalde yani.
Peki ya siz?
Kaçardım herhalde.
O halde.
Evet.
Tuvaletteyken deprem olsa yarım mı bırakırdınız, devam mı eder?
Yarım bırakılır mı abla bu iş? <laughs> Tövbe.
Ama deprem oluyor.
Olsun, ne yapayım? Zaten çıkana kadar yıkılacak.
Tuvaletteyken deprem olsa yarım mı bırakırdınız, devam mı ederdiniz?
Altıma sıçardım.
O anda.
Aynen.
Peki ya siz?
Aynı şekilde.
Tepkiniz ne olur?
Tepkimiz ne olurdu? Yani çıkmazdı herhalde ya.
Tuvaletteyken deprem olsa yarım bırakır mıydın?
Bırakırdım abla.
İşini halletmez miydin?
Yok.
E, tuvaletteyken deprem olsa yarım mı bırakırdınız, devam mı ederdiniz?
Yarım bırakırdım.
Neden peki?
Yani kaçardım yani orada bırakacak diye üstüme yıkılacağına kaçardım o şekilde.
Peki ya siz?
Ben yapardım. Zaten iki dakika falan sürer yani.
<laughs> İki dakika mı sürüyor sadece?
Yani çok uzun süreceğini düşünmüyorum.
Depremin.
Hayır, tuvaletin.
Tuvaletteyken depremi sorduk. Çok komik cevaplar geldi. Sizler de yorum yaparak komikliğe komiklik katabilirsiniz. Teşekkür ederiz.